Merhaba, yine bir kitap incelemesiyle karşınızdayım. Kitabımızın ismi Olağan Psikopatlar. Başlarken psikopatlık nedir? Biraz ona değinelim. Psikopatlık, empati ve vicdan eksikliğiyle karakterize bir kişilik bozukluğudur. Peki diyelim ki karşımıza bu tarz bir psikopat çıktı. Bunu tanımak için bize ipucu verebilecek şeyler nelerdir? Kişi ben merkezci ise, suçluluk ya da pişmanlık hissetmiyorsa, ölüm, hastalık gibi durumlarda çok sığ duygusal tepkiler veriyorsa tehlike çanları çalıyor demektir. Popüler kültürde bununla alakalı birçok örnek görebiliyoruz. Mesela Amerikan Sapığı filminde Patrick bir arkadaşını sırf kartviziti onunkinden daha güzel diye öldürüyordu. Şimdi söyleyince size de oldukça anlamsız geliyor ama bir psikopat açısından düşünün. Egosunu oldukça alayan bir şey. Birinin ondan daha iyi olması. Mesela Ted Bundy onlarca kadını öldürmüştür. Ama sempatik tavırları, kılığı kıyafeti, hatta mahkemede kendini savunması bile birçok insanda o kadar iyi bir izlenim bırakmıştır ki son zamanlara kadar kimse onun gerçekten katil olduğuna inanmamıştır. Bu da onun normallik maskesinin altına çok başarılı bir şekilde saklandığını gösteriyor. Bir de kurgusal karakterimiz var, Kızıl Ejder. Hannibal serisini okuyanlar bilir. Karakterin yüzünde belirgin bir yara izi var ve çocukluğu boyunca büyükannesi tarafından işkence görüyor. Ve belki de bu benliğinden kurtulmak için kendini hayali bir ejdere dönüştürüyor. Bu karakter öldürdüğü kurbanlarının gözlerine ayna parçaları yerleştiriyordu ki kendini görebilsin. Bir nevi kendine tapınma gibi bir şey. Genel olarak medyada psikopatlara yaklaşımımız bu şekildedir. Bir de doğru bilinen yanlışlar var. Bunlara da kısaca değinmek istiyorum. Bunlardan ilki, her psikopat suç işlemez. Bu tarz özelliklerin birçoğunu siz de taşıyabilirsiniz. Bu sizin psikopat olduğunuz anlamına gelmiyor. Yine tüm psikopatlar ya da katiller, bunlar çok yüksek IQ seviyesine sahip insanlar değil. Arada istisnalar var muhakkak ama birçoğu düşündüğünüz kadar da zeki değiller. Son olarak günümüzdeki programlarına baktığınız zaman her kapının ardından bir psikopat, bir katil çıkacak gibi hissediyoruz ama bunlar istatistiksel olarak bakıldığında toplumun sadece %1'ini oluşturan bireyler. Bu tarz konulardan hoşlanıyorsanız bu ve bunun gibi birçok bilgiyi bu kitapta bulabilirsiniz. Ve birçok başarılı iş adamı, başarılı cerrah, başarılı politikacı bu tarz psikopat özellikler tanıyor. Belki de kitap bize bu tarz eğilimi olan bireyleri iyi bir eğitimden geçirerek toplum için faydalı bireyler olabileceğini de gösteriyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.